Oğlum bu bana yine mi denk geldi? Tövbe estağfurullah ya oğlum. Hep bu teşkilatlara denk geliyoruz abi hep. Dostlar selam kardeşim, bugün yepyeni PUBG Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Military Base atlayışımızı gerçekleştiriyoruz güzel bir şekilde. Dostlarım videomuza geçmeden önce şöyle cidden küçük bir hatırlatmam olacak sizlere. 2023'e girmemize sadece 9 veya 10 gün var. Aralığın 21'i bu ay kaç çekiyorsa artık bilmiyoruz. 31'de çekiyor olabilir. Ve hani 2023'e girmeden 6000 olmak istiyorum. Bu yolda da bana destek olmak için ekranda gördüğünüz şekilde abone olup bildirimleri tümü yaparsanız çok çok mutlu olurum. Bu adam şu köşeye alacak. Ondan geç atladığım için ben hemen diğer köşeye alıyorum. Bu ne yaptı lan manyak? Bir değişik atladı o. Moruk bana silah ver. Oğlum FPS telefon ısındı mı? Ne oldu? Çok da ısınmadı gibi hissediyorum ama oğlum anlamadım. Ay çok iyiyiz oğlum, çok iyiyiz lan. Da FPS manyak gibi düşüyor. Sebebini şu anda hiçbir fikrim yok niye düştüğünü. İlgili biri daha geliyor. Oğlum ayıp lan. Oğlum adama bak nasıl kaçıyor. Ne oluyor oğlum bugün bu değişik adamlar beni nereden buluyor? Arkadaşlar şu adamın bak dur göstereceğim şimdi. Şu adamın kaçışı beni hayran bıraktı. Şunu. Şuydu değil mi? Aynen. Oh oh motor falan geldi. Ortalık 56. Abi canım bastı ya, acele etmeyelim.
Beyefendi hoş geldiniz öncelikle. Oğlum seni kim öldürdü lan? Bugün biraz değişik bir gün abicim. Ben anlamıyorum neler oluyor. FPS'te salak saçma düşüyor. Ya bunda da işaret bir şey vermiş. Ver abicim. Ver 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 ver. Mermisi yok. Mermisini nereye koydun acaba ya? Ay senin ben yapacağın işi. Ama bu adam burada değil mi? Şu iki katlı evde sevgili iki katlı en sevdiğim evde pusan iki arkadaşımız var muhtemelen. Veya biri de olabilir, bilmiyorum. Oraya salak gibi rushlamanın hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Direkt önümüze oynayalım. O ses ne? Ama şimdi sen cam basacaksın. Ha, şimdi sıra sende. İnşallah kit basmamışsındır. Yoksa muhtemelen bana rushlayacaksın veya şu an bomba çektin. Bu kiti bastım. Şu an kaçma şansım var ve kaçıyorum. Pratik oynayacağız abi. Yani yapacak bir şey yok. Buralara da şurayı bomba atamasın. Bak bak buradan geliyor. Gel. Ananı. Ay çok iyi aldım lan. Ha bunun kiti yoktu muhtemelen lan. Bak Uzi mermisine düştü, bir iki Uzi mermisine. Yaparsan işte hiç beklemediğim bir anda hallederler koçum. Araba geldi. Oğlum ne oluyor lan buraya? Ananı. O mermin hiç bitmeyecek gitmiş gibi sıkıyorsun da. Oğlum orada biri daha mı var?
Oğlum siz sapık mısınız? Ben anlamadım ki ya. Abi herkes niye manyak gibi buraya geliyor? Bir motorla geldiler. Ya bir çekiciliğimiz var abi, anladın mı?
Ay
Paramız var mı? Var. Abi bana bir 7.62 alalım şu marketten. Dur dur bekle bekle. Lan oğlum al şunu ha. Ha, önümde bir arkadaş var ama bu botçuk mu değil mi? Bu bize kurulan bir tuzak olabilir arkadaşlar. Biz bu tür basit numaraları yemeyiz. Biz bu tür basit numaraları yemeyiz de. Oğlum ben buradan gideceğim. Aha fişeği buldum lan. Oğlum siz saklarsınız abiniz bulur lan. Hayırdır lan. Abi ben buradan oynamam lazım şu diğer tarafı. Buradakiler pusuyor. Ben demin de aynı şeyi yapacaktım da. Benim işime engel olup olup durdular ya. Arabayla geldiler, motorla geldiler. Şu loot'u alalım. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan orada? Lan vurdun. Oğlum niye vurdun lan çocuğu? Ulan bot yakışıyor mu lan? Biz burada ekmeğimizi elimizi emek veriyoruz kardeşim. Kill alıyoruz. Sen orada geliyorsun bizim killimizi çalıyorsun. Oğlum bize kill olman gereken yerde. Tamam kill oldun eyvallah da çalma ya. Arkadaşlar çok boş muhabbet yapmayalım. Hemen şuradan uzayalım biz. Şurada bir M7'li biri vardı. Bot taklidi mi yaptı? Bot muydu? Ben ondan bir işkillendim. O yüzden şöyle şu taraftan götüm götüm oynayalım. Bir birine baktırmıyorsunuz ya oğlum var ya. Sakin sakin olalım. Lan. Hay ananı. Evet arkadaşlar çok güzel bir olay.
Dostlar bu videoluk böyle olsun. Hani böyle tam fight çıkmadı etmedi falan. Saati göstereyim size. Saat 2:44. Hani bu videoyu montajlayacağım, atacağım. Hani videoyu bizim modemde şu an bir sıkıntı var. Hala aramadım. Hani artık müşteri hizmetlerim falan onları aramadım. Yarın arayacağım galiba. Şu an o yüzden yani videoyu çok geç atacak muhtemelen YouTube'a. O yüzden hani şu an hemen montajlayıp YouTube'a atmam lazım. Bir işim yoksa aynen yok. Hemen montajlayıp YouTube'a atmam lazım. O yüzden videoyu burada sonlandırıyorum artık. Bu maçı, bu fight'ı muhtemelen başa koyarım. Oha. Hayda, kabul. Lan. Lan kime istek attım? Ne oldu lan? Burada bir yazı çıktı, ben bastım kardeşim kız ismi olunca. Niye öyle oldu gitti bir yandan?
Vah! Dolandırıldım la!
Allah Allah bak. Neyse abi biz videoyu kapatalım. Boş verelim Esra'yı Mesra'yı. Arkadaşlar o zaman dediğim gibi bu videoluk böyle olsun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.